Merhabalar, Leatherman Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Leatherman'in en küçük ama bir o kadar da işlevli modellerinden birisi olan Micra'yı yakından inceleyeceğiz. Ve elimizdeki model hem şıklığı hem sağlamlığıyla dikkat çeken Jet Black rengiyle. Micra ilk olarak 1996 yılında tanıtılmış ve o tarihten bu yana neredeyse hiç değişmeden üretilmeye devam eden en popüler mini çok amaçlı aletlerimizden birisi. Özellikle olta balıkçıları, hobi meraklıları ve günlük kullanıcılar arasında büyük beğeni toplayan Micra, anahtarlık boyutundaki kompakt yapısına rağmen 10 farklı fonksiyonu bünyesinde barındırıyor ve mükemmel yaylı makasıyla öne çıkıyor. Micra'nın yapısı tamamen yüksek kaliteli paslanmaz çelik malzemeden oluşuyor. Kapalı halde 6.4 cm, açık halde 10.7 cm uzunluğa ulaşıyor. Ağırlığı ise yalnızca 51 gram. Bu sayede cepte veya anahtarlıkta taşıdığınızda neredeyse fark edilmeyecek kadar hafif. Bu incelemede odaklandığımız Jet Black renk seçeneği, Micra'nın standart paslanmaz çelik görünümüne kıyasla hem estetik hem de işlevsel farklılıklar sunmakta. Micra Jet Black, Cerakote adı verilen özel bir seramik kaplama ile kaplanmıştır. Bu mat siyah kaplama aleti çizilmelere, aşınmaya ve korozyona karşı ekstra koruma ile donatarak zaten sağlam olan bu multitool'u günlük kullanımlar için daha da dayanıklı hale getiriyor. Micra'nın sahip olduğu fonksiyonlara detaylı bakacak olursak ilk dikkat çeken özelliği pense yerine büyük boyutlu bir makas barındırması. Paslanmaz çelik yaylı makas boyutuna göre son derece keskin ve kağıt kesiminden küçük kumaş parçalarını veya balıkçı misinasını kesmeye kadar hassas işler için ideal. Makasın yanı sıra yaklaşık 4 cm uzunluğunda 420 HC çelik bir bıçak da bulunmakta. Bu küçük bıçak günlük paket açma, mektup zarfı kesme veya kablo soyma gibi hafif kesme işlemlerinde yeterli performans sunuyor. Kişisel bakım amaçlı olarak Micra'da bir törpü ve ucunda entegre bir tırnak temizleyici yer almakta. Bu sayede tırnak bakımınızı yapabilir veya ufak çapakları temizleyebilirsiniz. Ayrıca bir adet küçük cımbız da bulunuyor. Cımbız ihtiyaç halinde kıymık çıkarmak gibi ince işleri veya çok küçük nesneleri tutmayı mümkün kılıyor. Bunların yanı sıra Micra'nın günlük hayatta karşılaşılabilecek tamirat ve ölçüm ihtiyaçlarına yönelik araçları da mevcut. 3 farklı tornavida ucu içeriyor. Düz Phillips kombinasyonlu küçük bir tornavida, orta boy düz tornavida ve gözlük vidası gibi minik vidalar için ekstra küçük bir tornavida ucu. Bu tornavida seti sayesinde oyuncaklardaki, gözlüklerdeki veya küçük elektronik cihazlardaki vidaları sıkıp gevşetmek mümkün. Ayrıca Multitool'da bulunan bir şişe açacağı, içecek kapaklarını açmak için her zaman elinizin altında kullanışlı bir çözüm. Ayrıca Micra'nın gövdesinde 12 cm uzunluğunda bir cetvel ölçeği bulunuyor. Entegre cetvel sayesinde hızlıca küçük ölçümler yapabilmenize olanak tanıyor. Hem boyut hem de ağırlık açısından son derece taşınabilir olan Micra, EDC yani günlük taşıma kavramının adeta bir sembolü haline gelmiştir. Sadece 51 gram ağırlığı ve küçük boyutları sayesinde anahtarlığınıza taktığınızda varlığını neredeyse hissetmeyeceksiniz.
Bu sayede şehirde günlük işlerinizde veya doğada gezi sırasında ihtiyaç duyduğunuzda her an elinizin altında çok amaçlı bir alet bulunmuş olacak. Ufak tefek tamiratlar, gevşeyen vidaların sıkılması, paket açma, ip kesme veya yürüyüş sonrasında yiyecek paketi açmak gibi işleri Micra ile zahmetsizce halledebilirsiniz. Micra Jet Black dahil olmak üzere birden fazla renk seçeneğiyle sunulmakta. Bu renkli seçeneklerden her biri Cerakote kaplamalı mat yüzeylere sahip olup multitool'a farklı bir estetik kazandırıyor. İncelememizin konusu olan Jet Black, sade ve fonksiyonel bir görünüm isteyenler için ideal bir tercihken diğer canlı renk seçenekleri de kullanıcının kişisel zevkine göre tercih edilebilir. Tüm Leatherman aletleri gibi Micra da Amerika'da Oregon eyaletinde Leatherman'in fabrikasında üretilmekte ve 25 yıl garantiyle destekleniyor. Sonuç olarak Leatherman Micra Jet Black, şıklığı, dayanıklılığı ve işlevselliği bir arada sunarak anahtarlığınızda veya cebinizde taşırken varlığını unutturacak birçok amaçlı araç. Sahip olduğu teknik özellikler ve kullanıcı dostu fonksiyonlarla Leatherman kalitesinin güvencesi altında EDC dünyasında kendine haklı bir yer edindi. Günlük yaşamın türlü ihtiyaçlarına karşı her an hazırlıklı olmak isteyenler için Micra, uzun yıllar güvenle kullanılabilecek ideal bir yol arkadaşı. Detaylı olarak incelemek ve sipariş vermek isterseniz açıklamalar kısmındaki linkten ürüne ulaşabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilir, bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.